Esenlikler sevgili arkadaşlar. yirmi altıncı videoyla karşınızdayız. Daha önceden karşılaştırmalı dinler tarihi hakkında tufan, bakireden doğum gibi konuları işlemiştik. Bugün ateist, agnostik ve kanıtlama yükümü ile ilgili konuyu okuyacağız. Tanrıcı, ateist, agnostik ve kanıtlama yükümü. Bir keresinde şöyle bir tampon yazısı görmüştüm. Militan agnostik, ben bilmiyorum sen de bilmiyorsun. Tanrı'nın varlığı konusundaki görüşüm, ben bilmiyorum sen de bilmiyorsun. Peki bir agnostik olmak ne anlama gelir? Agnostik daha fazla bulgu toplanana kadar karar vermekten kaçınan biri değil demek değil midir? Kitabın daha önceki bir yerine Tanrı'ya inanmadığımı belirtmiş olmam beni bir ateist yapmaz mı? Konu tamamen söz konusu terimlerin nasıl tanımlandığına bağlıdır. Ve bunun için de kelime kullanımını tarihi konusunda en sağlam kaynağımız olan Oxford İngilizce Sözlüğü'ne bakmamız gerekir. Bu sözlüğe göre tanrıcılık, bir ilaha ya da ilahlara inanç ve evrenin yaratıcı ve yüce hakimi olan tek tanrıya inanç, ateizm, bir tanrının varlığına inanmamaya ya da varlığını yadsıma, agnostizm ise bilgisiz, meçhul, bilinemez olma demektir. Agnostizm terimi Darwin'in dostu ve evrimi halka açıklamanın en coşkulu öncüsü olan Thomas Henry Huxley tarafından kendi inançlarını tarif etmek üzere ilk kez bin sekiz yüz altmış dokuzda ortaya atılmıştı. Düşünsel olgunluğa vardığımda ve kendime ateist mi, tanrıcı mı yoksa çok tanrıcı mı olduğumu sormaya başladığımda, daha fazla şey öğrendikçe ve daha fazla düşündükçe cevap vermeye daha az hazır olduğumu gördüm. Onlar, yani inançlılar, belli bir gnosise ulaştıklarına, yani varlık sorununu az çok başarıyla çözdüklerine gayet emindiler. Ben ise buna ulaşamadığıma gayet emindim ve sorunun çözülemez olduğu yönünde bayağı güçlü bir kanım vardı. Ben de Tanrı sorusunun çözülemez olduğu kanısındayım. Elbette hiç kimse davranış bakımından agnostik değildir. Dünyada eylemde bulunurken bir tanrı varmış ya da bir tanrı yokmuş gibi davranırız. Dolayısıyla düşünsel düzeyde olmasa bile en azından davranış düzeyinde hükmen bir tercihte bulunmak zorundayız. Bu çerçevede bir tanrı olmadığını varsaymam ve hayatımı buna uygun olarak sürdürmem beni bir ateist yapar. Bir başka deyişle agnostizm bir düşünsel tutum, ilahi varlığına ya da yokluğuna ve bunu kesin olarak bilme yeteneğimize ilişkin bir belirlemedir. Ateizm ise bir davranış tutumu. İçinde hareket ettiğimiz dünya ile ilgili hangi varsayımlarda bulunduğumuza ilişkin bir belirlemedir.
Hemen herkesin bana ateist etiketini vurmasına karşın kendimi kuşkucu olarak adlandırmayı tercih ederim. Ne için? Kelimeler önemlidir ve etiketler bagajı taşır. Çoğu insan ateist kelimesini kullandığında Tanrı'nın var olmadığını ileri süren sıkı ateizmi düşünür. Oysa bu savunulabilir bir tutum değildir. Çünkü olumsuz bir önermeyi kanıtlayamazsınız. Gevşek ateizm, Tanrı'ya inançtan bulgu yetersizliği nedeniyle düpedüz kaçınır. Hepimiz tarihte inanılmış tanrıların hemen hepsi için böyle bir tutum takınırız. Ayrıca insanlar ateizmi genelde komünizm, sosyalizm, aşırı liberalizm, ahlaki görelilik ve benzeri gibi belli siyasal, ekonomik ve sosyal ideolojilerle bir tutar. Mali konulardan, temel özgürlüklerden yana bir muhafazakar ve ahlaki göreliliğe çok kesin biçimde karşı olduğum için bu özdeşleme bana uymaz. Evet, ateizmi daha olumlu bir yönde yeniden tanımlamaya çalışabiliriz ve bunun için sürekli uğraş vermekteyim. Ama Skeptic adlı bir dergide yayınladığım ve Scientific America için Kuşkucu adıyla aylık köşe yazısı yazdığım için bunu etiketim olarak tercih etmekteyim. Bir kuşkucu sıfır hipotezini reddetmek için yeterli bulgu sunulana kadar bir bilgi savına dosdoğru inanmaz. Yani bir bilgi savını aksinin yanlışlığı kanıtlanana kadar doğru saymaz. Bir tanrının var olmadığını bilmiyorum ama Tanrı'ya inanmıyorum. Ve Tanrı kavramının sosyal ve psikolojik bir kurgu olduğunu düşünmek için sağlam gerekçelerim var. Bu gerekçeleri de daha önce söylemiştik arkadaşlar. Tanrı sorusunda karşımıza dikilen sorun, zamanın başlangıcından önce ne vardı? Ya da büyük patlamayla birlikte her türlü zaman, mekan ve madde başladıysa bu ilk yaratım eylemini ne tetikledi gibi ahretlik sorulara tosladığımızda kesinliğin mümkün olmamasıdır. Bilimin böyle sorular karşısında bir, bize bir soru işareti sunması bilimcilerin cesaretini kırmaz. Çünkü teologlar da aynı epistemolojik duvara çarpar. Böyle soruları bir adım daha ileriye itmek gerekir. Teologlar, tanrıcılar ve inançlarla tartışmalarımda ve diyaloglarımda büyük patlamayı ya da ilk yaratım eylemini neyin tetiklediği sorusu üzerine görüş alışverişi genellikle şöyle bir minval izler. Tanrı bunu yaptı. Tanrı'yı kim yarattı? Tanrı yaratılmaya ihtiyaç duymayan varlıktır. Peki evren niçin yaratılmaya ihtiyaç duymayan bir yapı taşımasın? Evren bir şey ya da bir olay, Tanrı ise bir özne ya da varlıktır. Şeylerin ve olayların bir şey tarafından yaratılması gerekir. Ama bir özne ya da varlık için böyle bir gerek yoktur. Tanrı evrenin bir parçasıysa o da bir şey değil midir? Tanrı bir şey değildir. Tanrı bir özne ya da varlıktır.
Öznelerin ve varlıkların da yaratılması gerekmez mi? Bizler de birer özne, birer varlığız. Çünkü sonuçta bir insanız. İnsanların kökenimize ilişkin bir açıklamaya gerek duymasını kabul ederiz. Öyleyse bu nedensel akıl yürütme bir özne ve varlık olarak Tanrı için niçin geçerli olmasın? Evet arkadaşlar, soru buraya gelip dayandığında hop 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 o soruyu bize soramazsın e, durumuna getiriyorlar. Ama Tanrı neden yaratılmamış olsun veya biz ateistlerin söylediği gibi Tanrı neden bir ateist değil? Tanrı da bir ateist o zaman. Kendisinin hiçbir varlık tarafından yaratılmadığını düşünüyor olmalı. Ee, özellikle e, verilen bize Tanrı figürlerinde bunu çok net görüyoruz. Yani göklerdeki baba figürü, semavi dinler dediğimiz dinlerde bu çok daha açık zaten. Tanrı zaman, mekan ve maddenin dışındadır. Hayda, hani her yerdeydi? Bu yüzden bir açıklama gerektirmez. O halde bir tanrının var olup olmadığını hiçbirimizin bilmesi mümkün değildir. Evet, kontrollü deney yapamıyoruz. Çünkü tanım gereği sonlu varlıklar olarak etkimiz dünyayla sınırlı olduğuna göre ancak diğer doğal ve sonlu varlıkları ve nesneleri bilebiliriz. Doğal bir sonlu varlığın doğaüstü bir sonsuz varlığı bilmesi mümkün değildir. Bunu da e, özellikle ben yine birkaç yerde duymuştum. Tanrı ne düşünüyorsan o değildir diyorlar. Yani şunu dedim ben de, yok demeye diliniz varmıyor. Yok diyeceksiniz de dedim. Hani diliniz varmıyor. Ne düşünüyorsak o değilmiş. E niye öyle bir aşkın varlık yaratmışlar ki? Özellikle bu günümüzdeki Tanrı anlayışında çok daha belirgin. Eski insanlardaki Tanrı anlayışı e, yani günümüzdeki insan biçimciydi. E, insana benziyordu. Tahta oturabiliyordu. Belirli bir ağırlığı vardı. Sakalları vardı değil mi? Daha çok erkek figürüyle özdeşleştiriliyordu. Ama günümüzdeki Tanrı fikri artık tamamen çok farklı bir hal aldı. Bu da tanrıların ve dinlerin ne olduğunu sürekli evrildiğini, değiştiğini göstermektedir. Tartışmanın bu noktasında eski teolojik muarızlarım tipik olarak Tanrı'nın varlığı konusunda kişisel vahiy gibi yan savlara yönelirler. Oysa vahiy tanım gereği kişiseldir ve vahiy deneyimini paylaşmamış olan ötekiler açısından kanıt yerine geçmez. Bazen de tanrıcılar kendi itikatlarına özgü olgulara ve mucizelere başvururlar. Söz gelimi Müslümanlar en hızlı büyüyen dine mensup olmalarından dem vururlar. Museviler binlerce yıl boyunca yok etme girişimlerine karşın günümüze ulaşmış en eski dine bağlı olmakla övünürler. Hristiyanlar diriliş gibi mucizelerin doğru olmaması halinde havarilerin iman, imanlarını savunma uğruna asla ölüme gitmiş olmayacakları inancına sarılırlar. Her üç savında dayandığı varsayım milyonlarca takipçinin yanılmış olamayacağıdır.
Buna şöyle karşılık veririm. Milyonlarca Mormon kendi kutsal metninin Melek Moroni tarafından kadim bir dilde altın levhalara yazdırılıp toprağa gömüldüğüne, daha sonra New York'un Palmyra kasabası yakında Joseph Smith'in toprağa kazarak bu levhaları çıkardığına ve ardından yüzünü büyülü taşlarla dolu bir şapkanın içine gömerek bunları İngilizceye çevirdiğine inanır. Hayda. Yine arkadaşlar görüyorsunuz değil mi durumu? Yani insanlar nelere inanıyorlar? Nasıl doğa üstüne karşı bu kadar meraklılar da mesela bilime, sanata bu kadar meraklı değil bu insanlık. Gerçekten e, hayret etmemek mümkün değil. Milyonla, milyonlarca Skantoloji tarikatı mensubu, çağlar önce Senu adında bir galaksi savaş ağasının başka bir güneş sistemindeki uzaylı varlıkları dünyayı getirdiğine, yeryüzünün dört bir yanında seçilmiş yanardağlara yerleştirdiğine, ardından hidrojen bombalarıyla buharlaştırdığına, bu da nasıl dinmiş arkadaş, onların rüzgarlarla saçılan teatanların yani ruhlarının günümüzde insanlara yapışarak ancak skantoloji tarikatını iyileştirebileceği, uyuşturucu ve alkol bağımlılığına, depresyona, diğer psikolojik ve sosyal illetlere yol açtığına inanır. Besbelli ki bir önermenin doğruluğu ona inanan insanların sayısından bağımsızdır. Evet, biz her zaman diyoruz bunu. Bir yanlışa bir milyar insan doğru dese de o yanlış yanlıştır. Unutmayın, Hitler yüzde otuz dört nokta yedi oy almıştı. Bakın o Hitler'in doğru olduğu anlamına gelmiyordu. Doğru mu? Ee, ya da çoğu kişinin söylemiş olduğu her zaman doğru değildir. Biz öyle yapsaydık bilimde hiçbir ilerleme kaydedemezdik. O kontrollü deney yapıyoruz mesela. Sonuçlar açık bilim insanları tarafından ama diğerleri diyor ki hayır bu benim dinime uymuyor dese. Hiç bilim insanlarının umrunda olmaz arkadaşlar. Yani gerçek gerçek olmaya devam edecektir. Bu da çok önemli. Gerçeğe de ulaşmanın yolu bilimin bilimsel yöntem ve teknikleri izlemekten geçmektedir. Bu kadar insan yanılıyor olamaz derseniz ben yine size Tosuncu'yu hatırlatırım. Değil mi? Kaç kişiyi e, tamamen soyup kaçtı biliyorsunuz. Tanrı'nın varlığını kanıtlama yükümlülüğü inançlılara düşer. İnançsızlar için Tanrı'nın varlığını çürütme yükümlülüğü yoktur. Biz sadece bize gelen, bize sundukları örnekleri çürütüyoruz, o kadar. Tanrıcılar şimdiye kadar Tanrı'nın varlığını en azından bilim ve aklın yüksek kanıt standartlarına göre kanıtlamayı başaramamışlardır. Böylece tekrar inancın niteliği ve Tanrı'ya inancın kökün, köküne konusuna dönmekteyiz. Burada da şöyle diyorlar, e kanıtlasaydık zaten herkes inanırdı. E tamam inansın işte, niye inanmasını istemiyor Tanrı? Niye kendini bu kadar gizliyor?
Amaçlı bir doğaüstü özneye inancın beynimize döşendiği ve böyle bir özne konumundaki Tanrı'nın insanlarca yaratıldığı yönünde güçlü bir savı ortaya koymuş bulunmaktayım. Shermer'ın son yasası ve Tanrı'ya ilişkin bilimsel arayış. Çoğu tanrıcıya göre Tanrı'nın varlığı bir kör inanç, tesadüfi coğrafya ya da kültürel kurgu meselesi değildir. Onlar Tanrı'nın gerçek olduğunu bilirler ve diğer birçok bilgi savında olduğu gibi bu bilgiye güven duyarlar. Hem de çoğu kez bir hayli fazlasıyla. Ateistler de Tanrı'nın varlığını bilinebilir olduğu inancını doğrularlar. Tanrı'nın varlığına ilişkin bulguların yetersiz olduğu savunu ileri sürmekle Tanrı'yı ampirik bilimlerin epistemolojik alanı içine alırlar. Tanrı'nın gerçek olduğu yönünde yeterli bulgular ortaya çıktığında ateistlerin en azından ilki olarak varlığını teslim etmeleri gerekir. Peki bunu yaparlar mı? Tanrıcıların ve ateistlerin meseleye temel, temelli çözmede uyuşmaları için hangi bulgular yeterli sayılacaktır? Ben böyle bir zeminin olmadığı görüşündeyim. Kendimi agnostik ya da kuşkucu olarak adlandırmamın bir başka sebebi budur. Açıklayayım. Çoğu tanrıcı, Tanrı'nın evreni ve yıldızlar, gezegenler, canlılar dahil içindeki her şeyi yarattığına inanır. Benim sorum şu. Her şeye gücü yeten ve her şeyi bilen bir tanrıyı ya da akıllı tasarımcıyı son derece güçlü ve gerçekten akıllı bir dünya dışı zekadan nasıl ayırt edebiliriz? Yani gerek tanrıcıların gerek ateistlerin yaptıklarını ileri sürdükleri gibi böyle bir varlığı aramaya girişirsek Arthur K. Clarke'ın izniyle Shermer'ın son yasası adını verdiğim bir sorunla karşılaşırız. Yeterince ileri bir dünya dışı zeka Tanrı'dan ayırt edilemez. Benim açılış hamlem D D A T eşittir Tanrı. Yani ne demek bu? Akıllı dünya dışı zeka aslında akıllı tasarımcı eşittir Tanrı. Bunlar aynı şeyi temsil ediyor olabilir. Evrim teorisini, akıllı tasarım yaratıcılığını ve dünya dışı zeka arayışı programını bütünleştirmekten kaynaklanır. Aşağıdaki gözlemlerden ve tümden gelimlerden çıkarılabilir. Gözlem bir. Biyolojik evrimin ilerleyişi teknolojik evrime oranla yavaştır. Bunun sebebi biyolojik evrimin Darwinci olması ve kuşaklar boyunca sürecek bir ayrımcı üreme başarısını gerektirmesi, teknolojik evrimin ise Lamarckçı olması ve tek bir kuşak içinde uygulamaya geçilebilmesidir. Gözlem iki. Kozmos çok büyük ve uzay çok boş olduğundan bir e, D D Z ile temas kurma olasılığı uzaktır. Bir örnek vermek gerekirse en uzağa giden Voyager bir adlı uzay aracının hızı Güneş'e göre saniyede yaklaşık on yedi bin iki yüz kırk altı kilometredir.
Eğer Voyager bir bize en yakın yıldız sistemine, yani dört nokta üç ışık yılı ötedeki Alfa Erboğa sistemine doğru gidiyor olsaydı, oraya varmak insan aklına sığmayacak bir süreyle neredeyse yetmiş dört bin dokuz yüz on iki yıl alırdı. Tümden gelim bir. Bizden sadece biraz daha ileri bir D D Z ile temas kurma olasılığı neredeyse sıfırdır. Karşımıza çıkabilecek bir D D Z ya da bizden geri olacak. Bu durumda ancak onun gezegenine inerek temas kurabileceğiz. Ya da bizden ileri olacaktır. Bu durumda ancak telekomünikasyon yoluyla ya da onun bizim gezegenimize inmesiyle temas kurabileceğiz. Bir D D Z bizden ne kadar ileri, ileri olabilir? Gözlem üç. Bilim ve teknoloji geçen yüzyılda dünyamızı önceki yüzyıla oranla daha fazla geliştirmiştir. Kanıdan uçağa varış on bin yılı alırken ama jet motorlu uçuştan ay yüzeyine inmeye varış süreci sadece altmış altı yıldır. Bilgisayar gücünün her on sekiz ayda ikiye katlanacağını öngören Moore yasası bir hız kesilmesi olmadığı gibi günümüzde bu süre yaklaşık bir yıla inmiş durumdadır. Bilgisayar uzmanları İkinci Dünya Savaşı'ndan beri katlanma işlemlerinin otuz ikiyi bulduğunu ve iki bin otuz gibi erken bir tarihte tekillilik durumuyla karşılaşabileceğimizi hesaplıyor. Tekillik noktasında toplam bilgi işlem gücü hayal edebileceğimizin ötesinde bir düzeye yükselerek neredeyse sonsuz gibi görünecek ve görece bir ifadeyle her şeyi bilmekten ayırt edilemez hale gelecektir. Hepimiz tanrılaşacağız yani. Homo Deus olacağız. Bu gerçekleştiğinde ise on yıl içinde dünya önceki on bin yıla oranla daha fazla değişecektir. Tümden gelim iki. Evrime dayalı bir zaman ölçeğinde göz kırpmalardan ibaret olan on binlerce, yüz binlerce ve hatta milyonlarca yıllık sürelerden hareketle bu yönelim çizgilerine ilişkin bir kestirimde bulunursak bir D D Z'nin ne kadar ileri olabileceğine ilişkin gerçekçi bir tahmine varırız. D N A gibi görece basit bir şeyi ele alalım. Genetik biliminin henüz elli yılı dolmuşken artık genleri düzenleyebilecek durumdayız. Bizden elli bin yıla, yıl ileride bir D D Z elbette tam genomlar, hücreler, çok hücreli canlılar ve karmaşık ekosistemler oluşturabilecektir. Bu satırların yazıldığı sırada genetik uzmanı C. Craig Venter'ın ilk yapay genomu ürettiği ve yapay genomla kimyasal yoldan kontrol edilen sentetik bakteriler oluşturduğu açıklandı. Aa, o zaman Craig Venter da tanrılığını ilan etti. Biz arkadaşlar buna X N A diyoruz bu arada. Araştırmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum, D N A'nın farklı bir versiyonu. Yapay D N A üretmeyi başardık yani. Evet, yanlış duymadınız. Ve Allah'ın bile veya Tanrı'nın bile yaratamadığı canlılar yapabiliyoruz şu an. Yine yanlış duymadınız. Ama bunlar sentetik ve bildiğin canlı özelliği gösteriyorlar. Şu anki canlılardan farklı bir genoma sahipler. Aynı ol- olamazlar çünkü onlardan üretilmediler. Ne de olsa yaşamın tasarımı moleküler düzenlemede bir teknik sorundan ibarettir. Pek uzak olmayan torunlarımız ya da karşılaşabileceğimiz bir D D Z için canlı yaratma yetisi sırf bir teknolojik beceri konusu olacaktır. Tümden gelim üç. Günümüzde geçen yarım yüzyılda geliştirilmiş bilim ve teknolojiyle genleri düzenleyebiliyor, memelileri klonlayabiliyor ve kök hücrelerle oynayabiliyorsak, bir D D Z'nin bilim ve teknolojide elli bin yıla denk ilerleme gücüyle neler yapabileceğini varın siz düşünün. Bizden bir milyon yıl daha ileri bir D D Z için gezegenleri ve yıldızları yaratma mühendisliği tamamen mümkün olabilir. Bazı kozmologların öngördüğü gibi evrenler göçen kara deliklerden ortaya çıkmışsa yeterince ileri bir D D Z'nin bir yıldızın bir kara deliğin içine göçüşünü tetikleme yoluyla bir evren bile yaratması akla sığmayacak bir iş değildir. Canlıları, gezegenleri, yıldızları ve hatta evrenleri düzenleyebilen bir zeki varlığa ne ad verirdik? Hadi bakalım buna Tanrı deyin de göreyim arkadaşlar. Değil mi? Bu mühendisliğin temelinde yatan bilim ve teknolojiyi bilmemiz halinde ona dünya dışı zeka derdik. Temelde yatan bilim ve teknolojiyi bilmememiz halinde ise ona Tanrı derdik. Yani söz ve cümle yine nereye geliyor? Arthur Clarke'ın o çok önemli sözüne geliyor. Son cümle bu olacak arkadaşlar ve konumuzu bitireceğiz. Yeterince ileri bir dünya dışı zeka Tanrı'dan ayırt edilemez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bilimle kalın, hoşça kalın.